Ümmet-i Muhammed'de Mehdi beklentisi, Ümmet-i Muhammed'i kötülüklerle ve kötülerle mücadelede tembelliğe itmesin. Siz bir kötülüğü gördüğünüzde elinizle, mümkün değilse dilinizle, o da mümkün değilse kalben buğz ederekten önlemeye çalışınız ki bu da imanın en zayıf noktasıdır. Hadis-i şerifini kendisine ölçü alıp kötülüklerle mücadele etmesi lazım Ümmet-i Muhammed'in. Ve kıymetli dostlar, farzları yerine getirmek, başka bir hadisi kutsi'de farzları yerine getirmek, farzların işlenmesi Allah'ın en fazla hoşuna giden bir ameldir. Nafilelerle Allah'a yaklaşır kul ve Allah'ı sever. Kıymetli dostlar, her Müslüman, her Müslüman farzları yerine getirme, nafilelerle Allah'ı yaklaşma ve Allah'ı sevme adımlarını atmakla mükelleftir. Kenarda oturup Mehdi beklemek, kenarda oturup ay filanca Mehdi'ymiş deyip nasıl olsa işleri halledecek demek veyahut da Mehdi geldiğinde bu işler çözülecek, Mehdi geldiğinde bu işler hallolacak demek, mücadeleden kaçmak, tembellik yapmak, korkmak, bu noktada e, bir kimsenin savaşı bırakmasıdır. Kıymetli dostlar, İslam yeryüzüne hakim oluncaya kadar savaşmakla emrolunan bir peygamberin ümmetiyiz. Nerede bir kötülük var ise, nerede bir zulüm var ise, nerede bir adaletsizlik var ise, nerede insanların aklı yok ediliyorsa, insanların namusları paçavra gibi atılıyorsa, insanların mal emniyetleri, can emniyetleri, namus emniyetleri kalmadıysa, bir Müslümanın orayı mümkünse eliyle, mümkün değilse diliyle, o da mümkün değilse kalben buğz ederekten önlemeye çalışması en büyük cihattır.